iki Şubat iki bin yirmi dört Cuma. Bu hafta BİM Market, elektronik ve elektrikli ev aletlerini listeliyoruz. dokuz yüz lira çay makinesi. yedi bin lira robot süpürge. bin lira dik süpürge. dokuz yüz lira blender seti. bin üç yüz lira Türk kahve makinesi. dokuz bin üç yüz lira elli inç Android T V. on dört bin sekiz yüz lira altmış beş inç WebOS T V. dokuz bin lira kırk üç inç Google T V. yirmi bir bin lira elli beş inç akıllı T V. üç yüz elli lira fanlı ısıtıcı. iki yüz altmış lira elektrikli ısıtıcı. altı yüz otuz lira çift yönlü ısıtıcı. iki bin beş yüz lira air fryer. bin altı yüz lira air fryer. beş yüz lira elektrikli ocak. dokuz yüz lira vakum makinesi. bin yüz lira mini fırın. yedi bin lira cam ankastre set.